Rüyada deniz görmek, hedefe ulaşılacağına işaret eder ve kişinin sosyal yaşamında unvanının yükseleceğini gösterir. Rüya tabircileri, deniz gören kişinin özellikle devlet görevlerinde unvanının yükseleceğini belirtirler ve hatta devlet işine girebileceğini söylerler. Rüyada denizin kuruduğunu görmek, mal kayıplarının yaşanacağına işaret eder ve kişinin etrafındaki birinin mallarına göz dikeceğine delalet eder. Rüyada denizde ölen birini görmek, başarısız olmaya, mahkumiyet durumuna işaret eder. Rüyada denizde dalgıç görmek, ağlanacak bir durumun yakın olduğunu işaret eder. Rüyada kişinin kendisini dalgıç olarak görmesi, sıkıntılardan kurtulmak için mücadele etmesi gerektiğini ifade eder. Rüyada denizin köpürdüğünü görmek, sinirli ve anlayışsız insanlarla karşılaşmaya yorumlanır. Denizin konuştuğunu görmek, mucizelerin yaşanmasına yorumlanır. Rüyada deniz görmenin pek çok farklı yorumu bulunur.